Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük Net Haber nokta com.
E, bu bölgede, bu köyde e, şu an bulunduğumuz e, Kamış Köyü'nün merkez mahallesindeyiz. Hemen bunun e, bir üstünde e, Aktaş Mahallesi, e, aşağı tarafta da yine bir başka mahallesi bulunuyor. E, bu bölgede toplam
Aşağılardaydım, bahçelerde. Vardı köprü başından doğru onlar da şey, yangın şeyi.
evin evin yandı galiba, değil mi?
Yandı. Oradan e, şeyle geldi jandarmalar.
Sizi tahliye etti.
Ha, ben orada haberim yoktu.
Şimdi
Acacı bağırıyor benim oğlan. Gel anne gel. Şimdi ha bunlar geldi.
konteyner geldi. E, devlet hızlıca sizlere konteyner gönderdi.
Ha, ha. Evet, şeyle bizi çıkardı. Yandığını görmedik işte, yandı gitti. Çok bile arttı bile bana. Yeterli, yeterli. Çocuklar gelse bile bu taraf var, bu yan burada benim var. Zaten geçiciymişiz burada.
Buyur abi. Kim? Kim? Ben yaptım ya abi.
İfadesini paylaşalım. Özellikle dağ ve ormanlık alanlarda
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük Net Haber nokta com.